Merhaba, ben Mine Arapkirli, Upset Elektronik'in Genel Müdürüyüm. Sevgili eşim Ramazan Arapkirli'nin vefatından sonra yaklaşık bir senedir firmamızla ben ilgileniyorum. Firmamız iki farklı alanda faaliyet gösteren bir firma. Bunlardan birincisi iki bin iki yılında kuruluşuyla birlikte başladığı kesintisiz güç kaynakları, yani U P S'ler. İkincisi ise iki bin on dört yılında bünyesine kattığı asansör ürünleri. U P S'ler nedir dediğimizde U P S kendisine bağlı olan ve kesintisiz enerjiye ihtiyaç duyulan tüm yükleri şebeke dalgalanmalarından ve kesintilerinden koruyan, sağlıklı ve temiz enerji sağlayan, kesintisiz enerji veren cihazlardır. Burada yük olarak bahsettiğimiz madenler, fabrikalar, inşaat, tıp, turizm ve bilişim sektöründe kullanılan cihazlar. U P S kendine bağlı aküler vasıtası ile bu yükleri şebeke kesintisinde kesintisiz olarak besler.